Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere püskül nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle kırmızı ipimle başlayacağım. İğnemi ipimden geçirdim arkadaşlar. Hemen ipimin ucundan tutuyorum. Böyle bu tarafa sabitliyoruz. Şimdi 40 defa saracağız arkadaşlar. 2 3 4 5 6. Evet arkadaşlar, 40 defa sardıktan sonra birazcık pay alıp ipimi kesiyorum. Şimdi hemen iki defa böyle ucuna sarıp iğnemi alttan batırıyorum arkadaşlar. Hemen üstten alıp böyle sıkıca doluyoruz. Tekrar alttan atıyoruz. Bir kere daha dolayıp 3 defa aynı yöntemi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın şuradan batıyoruz iğnemizi. Evet arkadaşlar, alttan çekiyorum. Sıkı yapıyoruz. Tekrar alttan batırıp üstten çıkartıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ucunun bozulmaması için düğüm yapıyorum. Evet arkadaşlar, aynı şekilde 3 defa aynı yöntemi bu tarafta da yapıyorum. Sonra şişimizi çekiyoruz. Ucunu bırakmadan hemen iğnemizi geçiriyoruz böyle şu şekilde. Ucuna düğüm yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı yöntemle bir düğüm daha yapalım. Biraz ipim kısa geldi. Siz biraz daha uzun kesin. Böyle sıkıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir tane daha yapalım. Tekrar sıkıp iğnemizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Hemen ucundan koparıyorum. Bir de alttan keseceğiz.
Evet arkadaşlar, boyutu hepsi aynı olsun, böyle fazla olanları da keselim. Evet arkadaşlar, püskülümüz bu şekilde oldu. Bir tane daha yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha yapıyorum. Bu sefer yeşil iple yapacağım. Tekrar iğnemizi ipimizden geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir şişle ben bir aparat yaptım kendime. Siz de elinizde varsa bir şişle yapabilirsiniz. Tekrar 40 defa sarıyoruz. Evet arkadaşlar, 40 defa sardım. Bu sefer ipimi biraz uzun keseceğim. Böyle iki defa da ucundan sarıyoruz ki çözülmesin diye. Evet arkadaşlar, şimdi evet arkadaşlar, böyle bu taraftan iğnemizi batıyoruz. Şöyle başına sarıyorum. Tekrar alttan batırıp ucuna sarıp 3 defa aynı işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan batıyoruz alttan böyle sardığımız ipin üstünden batırıp çıkartıyorum arkadaşlar. Bu sefer de alttan batırıyorum. Tekrar aynı yöntemle 3 kere aynı şey yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 3 defa aynı yöntemi yaptık. Şimdi şişimizi çıkarıyoruz. Ucunu bırakmadan hemen iğnemizi geçiriyoruz halkalardan. Evet. Şimdi düğüm yapacağız ucuna arkadaşlar. Tekrar aynı yöntemle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimizi keselim. Şimdi ucundan da kesiyoruz.
Hepsi eşit olsun diye şöyle elimize düzeltelim. Tamam arkadaşlar, eşit bir şekilde kestik. Evet arkadaşlar, püskülümüz bu şekilde oluyor. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum.